Merhabalar, SAP ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bugün yine Object Oriented ALV'ye devam ediyoruz. Bu videomuzda Fieldcatalog Merge yani otomatik field katalog oluşturma fonksiyonunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Hazırsak maddemize başlayalım. SAP sitemize login oluyoruz. Başlattığımız ve üzerinden devam edeceğimizi söylediğimiz programımızı açıyoruz. ZBK, EGT 30'lu bir şeydi sanırım. 30'lu olabilir. Şöyle bir bakayım. Evet, 30'lu oluşturmuşuz. Bunun üzerinden devam ediyoruz. Şimdi Fieldcatalog Merge nedir? Reviews ALV'de de gösterdiğim gibi ve videonun girişinde bahsettiğim gibi tek tek şurada göstermiş olduğum, şöyle açayım. Alanlarımı böyle tek tek tanımlamaktan ziyade bir tane fonksiyonum var. Onu çağırıyorum. O bana istediğim bu alanlarımı otomatik döküyor. Peki bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Onu hemen size göstereyim. Şuradan örnek dedim. LVC yıldız field şöyle merge yazsam ve F4 desem gördüğünüz gibi hemen kendisi bana getirdi. Enter'ladığımda bana o fonksiyonumu dökmüş oldu. Bu arada şunu da kapatayım. Hatırlamak istersek de ben hemen hızlı bir giriş yaptım. Belki bir önceki video ile bu video arasında vakit geçmiştir ve unutmuşsunuz. Şöyle bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi 4 tane kolon olan bir ALV yapımız vardı. Ve şurada da ben o 4 tane kolonun tek tek field katalog kolonlarını eklemiştim. Şimdi dedik Fieldcatalog Merge diye bir fonksiyonumuz var. Bu bana otomatik field kataloğumu oluşturacak. Şöyle baktığımda sade bir yapıya çekiyorum. Şuna girmeyeceğim. Client Never Display'de girmeyeceğim. Buffer olaylarında girmeyeceğim. Evet, exception'ları açayım. Bu exception'lar herhangi bir hata aldığında burada bana SAP RCM'i değiştiren ve bu mesajı yakalamamı sağlayan yapılarda hatırlarsak. Gördüğünüz gibi Changing'de CTFieldCat diye bir yapısı var ve internal table oluyor. Ben buraya şurada manuel doldurduğum field kataloğumu vereceğim. Field catalog internal table'ımı vereceğim. Buralarda da bir structure name oluyor, bir de table name oluyor. Ben fonksiyonun içerisini açıyorum. Import parametrelerini aç dedim. Buradan da görmek istiyorum çünkü. Structure name'in tanımında şurada gördüğünüz gibi structure, table ya da view alabiliyor diyor. Yani dolayısıyla ben buraya gelip bununla başlayalım. Kullandığımız tablonun adını yazabilirim direkt. Neydi? Biz SCAR tablosundan besleniyorduk. Ve geldim onu buraya yazdım. Ama farkındaysanız bana kızıyor çünkü exporting'den bir alan açtım. Ama exporting tabını açmadım. Dolayısıyla bu dokümentini kaldırdığımda gördüğünüz gibi hatayı atlayabilmiş olduk. Çift F1 dedim. Aktif et dedim. Ve şu 116'ya bir breakpoint koyup çalıştırdım.
F6 dedim direkt. GT Field kataloğumu açıyorum. Gördüğünüz gibi 5 tane kolon geldi. MANDT key kolonu olduğu için onu da buraya getirdi ve benim ekstra 4 kolonum geldi. Desktop 3 dedim. Tabi bunu çalıştırdığımda ne olacak? Gördüğünüz gibi 4 kolonu da ekranıma getirebilmiş olduk. Bir table'ın verilmiş hali bu şekildeydi. Peki ben table değil de bir structure vermek istersem structure'da biz nasıl oluşturuyorduk? Yeni bir session açtım. S11 dedim. Buraya geldim. Hiç oluşturduğumuz bir structure var mı hatırlamıyorum. Bakalım. Z yıldız, BK yıldız, EGT desem, F4 desem, structure olarak ara desem 22S gibi bir şey getirdi. Ben şimdi buraya geliyorum. Biz programımız neydi? 30'du. Buraya 30 yazayım. 30'un şöyle SD'sini oluşturalım. Create dedim. Structure oluştur dedim. Object Oriented ALV Field Catalog diye bir kısa tanım girdim. Yeni bir session daha açıyorum. Burada görünmesini istediğim table'larımı tek tek yazacağım. Kolonlarımı tek tek yazacağım. Dolayısıyla benim öncelikle kolonlarımın data elementlerini almam lazım. SCAR'ımı açtım. Burada ben MANDT'yi almak istemiyorum. Dolayısıyla şu 4 kolonu aldım. Buraya koydum. Tekrar açıyorum. Şuradan 4 tane data elementimi de aldım. Buraya koydum. Enter'ladım. Aktif et dedim. Package mantığıyla uğraşmayacağım. Request'i sormasın sonrasında. Dolayısıyla local object dedim ve programımı devam ettim. Ve buradaki structure adımı kopyaladım. Buraya geldim. SCAR'ımın yerini şuraya isterseniz duplicate edeyim. Şuraya commentleyeyim. Yeni oluşturmuş olduğum structure'ımı yazdım. Aktif ediyorum. Çalıştırdım. F6'ya bastım. GT Field kataloğuma bakıyorum. Gördüğünüz gibi ben MANDT'yi koymadım. Bu sefer MANDT'yi almadı. Ve benim ekranda görüntülemek istediğim 4 kolonu buraya koydu. Desktop 3 dedim. Bitirdim. Gördüğünüz gibi benim yine kolonlarım istediğim bir şekilde gelebilmiş oldu. Şimdi geri geliyorum. İstersem şöyle yapalım. Bu structure'dan atıyorum kör kodu kaldırmak istiyorum. Aktif et dedim. Yani ben direkt SCAR tablosundan besliyorum ama SCAR tablosunun direkt birebir aynısı olmak zorunda gibi hissetmeyin kendiniz diye. Farkındaysanız bu defa farklı bir yapı kurdum. Hatta bir tane de alan eklemek istiyorum. Ne olsun o da? Mes diye bir alan koyuyorum. Char 200 diyorum. 200 karakterli bir mesaj basacağım bir alanın da olsun istiyorum. Aktif ettim. Burayı kapattım. Şimdi buraya geldiğimde tekrar çalıştırdım.
F6'ya bastım. GT Field Catalog'umu açıyorum. Yine 4 kolonum var. Ama bu defa gördüğünüz gibi bana yine aynı şekilde getirdi. Çünkü ben structure'da değişiklik yaptım ama program hala buffer'dan besleniyor. Dolayısıyla programı kapatıp çıkarsam şöyle /n S38'e tekrar giriyorum programıma. Değiştirle girdim. Field kataloğu doldurduğu yeri açtım. Tekrar çalıştırdım. F6'ya bastım. Field kataloğumu aç dedim. 4 kolonum geldi dedi. Ve gördüğünüz gibi aradan silmiş olduğum cur code gitti ve buraya mes diye yeni bir kolonum geldi. Şimdi tabi tutarsızlık olacağı için bakayım biz nasıl yazmıştık hatırlamıyorum. Evet, o alanı gördüğünüz gibi yok etti. Ve buraya bir kolon daha getirdi ve URL'in aynısını bastı. Burada şuna dikkat edin. Eğer field kataloğunuzda olup table'ınızda yoksa field catalog ona gider, bir önceki kolonun aynısını basar. Sanki URL kolonu gibi buraya da gördüğünüz gibi aynı dataları bastı. Aslında burası ben doldurmadığım bir yapım kolonumdu. Onu şöyle size daha iyi gösterebilirim. Display ettiği yeri açayım size hemen. Bu hatayda denk gelmemiz iyi oldu. Yani bir gün karşılaştığınızda sebebin ne olduğunu hemen anlamış olacaksınız. Display ettiğim yere breakpoint koydum. Şimdi tekrar çalıştırdığımda öncelikle GT SCAR'ımı açıyorum. 5 kolonu var. Mandate, Car ID, Car Name, Cur Code ve URL. Ama field kataloğumu açıyorum. Burada 4 kolonum var ve ekstra mes diye bir kolonum var. Yani benim internal table'ımda mes diye bir kolon yok. Ama field kataloğumda var. Dolayısıyla gidiyor. Internal table'ın son kolonu bu mes ile de aynı şekilde dolduruyor. Yani double kolon gibi bir mantığı yapıyor. Ama ben tabii ki buraya gider table'ıma eklersem boş bırakacak. İsterseniz hemen onu da yapalım. GT SCAR'ımı açtım. Şu an tabii bu direkt bir table'dan besleniyor. Bunun için benim bir ayrı type oluşturmam lazım. Global type SCAR dedim. Tablomdaki aynı kolonları yine koyacağım için şuraya geliyorum. Bu değil. Tablomu açacaktım. Evet, şunları aldım. Mandate'yi almama gerek yok. Ve şuraya yapıştırdım. Şunları şöyle hizalayalım. Ve şu araya geldim. Type yazdım. Sonlarını virgül koydum. Aslında buralar zaten bildiğiniz yerlerde diye düşünüyorum. Noktamı da koydum. Şuraları sildim. Ve artık benim GT SCAR internal table'ım SCAR'dan değil, yeni oluşturmuş olduğum global type olan SCAR'dan alsın diye burada da değişikliğimi yapmış oldum. Aktif ediyorum. Bana kızdı. Neden kızdı bakalım.
Yeterli uzunlukta değil dedi. Şimdi ben buraya 4 kolon koydum. Ama çekerken mandate de var. Biz bu tutarsız nasıl geçiyorduk hatırlarsak? Into corresponding field of table diyorduk. Eğer çektiğim ve atmaya çalıştığım kolon arasında farklılık varsa bu yapı kolon bazını eşleştirdiği için bizi kurtarıyordu. Evet, şu an gördüğünüz gibi aktif edebildim. Çalıştırdığımda hala burada hatırlarsak field kataloğumda mes diye bir alanım var ama internal table'a eklemedim. Yine gördüğünüz gibi aynı şekilde geldi. Şimdi gideceğim. Field kataloğumda olan alanı buraya da ekleyeceğim. Ne demiştik? Buraya mes diye bir kolon eklemiştik. Ve 200 karakterli bir uzunluğu vardı. Çift F1 dedim. Aktif et dedim. Çalıştırdığımda yine display'deki direkt breakpoint'ime düştü. Direkt F8'e bitirdim. Gördüğünüz gibi bu defa internal table'da öyle bir kolon olduğu için o tutarsızı da geçmiş olduk display metodundaki ve burada hiçbir data olmadığı için burayı kendi kolonu gibi boş bir şekilde basabilmiş olduk. Devam edelim. Hatta şundan da bahsedeyim. Field kataloğumu doldurma yere geldim. İstersem burada ben field kataloğumu direkt structure'da table'dan çekip oynamam gibi bir mantık da yok. Çektikten sonra da istersem yeni bir kolon eklerim. İstersem bazı kolonların görünürlüğünü kaldırırım. Mesela şöyle yapalım. Şunun tipinde bir field sembol oluşturalım. Böyle öğrendiğim şeyleri de yavaş yavaş kullanalım. Field symbol dedim. Global field symbol as char dedim. Type'ı da yeni oluşturmuş olduğumuz tipte olsun. Pardon, biz bunu field catalog tipinde oluşturacaktık. GFS field catalog dedik ve field catalog'un type'ını verdim. Şimdi field catalog tipinde bir structure'ım var. Dolayısıyla buraya gelip şöyle bir şey yazabilirim. Read table assigning oluşturmuş olduğum structure'ım, field sembolüm daha doğrusu, with key dedim. Field name'i mes diye bir kolonum vardı. Mesela bunun okuyup okuyamadığımızı görmek için şöyle S ve subr'ı da koyalım. Bunu anlattım hatırlayamadım ama SY'nin genel bir mantığını ilgilendiren bir video çekmeyi düşünüyorum. Şu an ne yaptık? Mes field name'de olan kolonunu yakaladık. Satırını yakaladık. GFS FC attık. Mesela bunun ne diyelim? Editable olsun. Dolayısıyla edit parametresini ABAP true'ladım. Aktif et dedim.
F8'e bastım. Şu field catalog breakpoint'imde kaldırayım. Her seferinde bizi durdurmasın. Kaldırdım. Kaydet dedim. Tekrar çalıştığımda gördüğünüz gibi ben bu şekilde de kolonlarımda ben çektikten sonra da istersem oynayabiliyorum. İstersem bunun görünümünü de kaldırabilirim. İlla structure'dan kaldırmak zorunda değilim. Mesela ne diyelim? No out'tu diye hatırlıyorum. Evet. Aktif et dedim. No out'tan sonra edit'in bir mantığı yok ama kalsın. Silmekle uğraşmayacağım. Çalıştığımda gördüğünüz gibi structure'ımda olmasına rağmen mass diye bir kolonum benim gelmedi. Kaldırabilmiş olduk yani sonrasında. Evet, bu structure name alanını kullanarak bu şekilde ben table, structure ya da görmedik ama view diye bir mantık da var. View vererek direkt onların tipinde bir structure, bir field katalog oluşturabiliyoruz. Bir de burada internal table name diye bir alan var. Bu da field katalogda hatırlarsak bu programın bu global table'ındaki direkt alanların referans al ve bana onun field kataloğunu oluştur gibi mantığı vardı. Yani şöyleydi. Bu tabi böyle direkt type değil de datalı oluşturmamız gerekiyordu hatırlarsak. Yine ufak bir trick var. Yani çalışmayacak anlamında trick var. Ama ben yine de göstereceğim size. Şu data dedikten sonra şuralar aynı kalıyordu. Bunu occurs 0 yapıyorduk. Şunu commentledim. Direkt table'ım olduğu için bunu da commentleyebilirim. Aktif et dedim diyemem çünkü bu gt scar değil. Artık direkt bir tabloyu oluşturduğum için gt scar oldu. Ve hatta direkt type'larını düzgün alabilmesi için şu an aslında bir nevi review bir hatırlatması yapıyorum. Çünkü burada çalışmayacak. Ayrı bir problem var. Ne diyorduk? Tables diyorduk. Scar'ımı kullanacağım diyordum. Burada geliyordum. Scar yazdım şuralara. Şu mask'i alacağım. Mask'le uğraşmayacağım. Şunları kopyaladım. Tiremi koydum. Bunları yapıştırdım. Ve virgüllerimi, pardon yazamadım virgülümü, koydum. Şu an ben header line'lı bir internal table oluşturdum. Aktif edemiyorum. Niye kızdı bana? Tabii header line oluşturduğunu şurada tabloyu ben internal fonksiyonu verebilmek için, display fonksiyonu verebilmek için köşe parantezle kullanıyorum. Ben header line kullanmadığım için bu konulara hiç girmemeye çalışacağım. Sadece burada şunu göstermek istiyorum. Evet, type'ım hazır. Şöyle field oluşturduğum yere geldim. Ben normalde ne yapıyordum? Şunu kapattım. Bu table name'imi açıyordum ve oluşturmuş olduğum, pardon, GT SCAR'ımı yazıyordum. Field kataloğu oluştururken hatırlarsak merge yapısında Revise ALV'de bir de callback program name gibi bir alanı vardı. Yani burada biz şunu anlıyorduk. Şu programın içerisindeki bu internal table'ı yakala. Ama burada gördüğünüz gibi öyle bir alan yok. Şöyle içerisini açacak olursam buffer'la alakalı alanlar var. Onun dışında structure ya da table name benim kullanabileceğim alanlarım. Bu şekilde o zaman çalışmasını beklerdim ama belki benim bu arada kullandığım sürümle alakalı da olmayabilir çalışmamasının sebebi. Neden çalışmadığını da göstereceğim şu şekilde. Şimdi run ettim. GT Field kataloğuma bakıyorum. F6 dedim. Hala boş. Zaten SAPRC'de 1 döndü. Inconsistent interface hatasını verdi. Biraz sizler isterseniz standardı debuglayalım. Şuradan ben debug'ımın olduğu satırı değiştirdim. F5 ile fonksiyonun içerisine giriyorum. Genelde şurada şöyle bir fonksiyon görmeniz lazım. İşte KKB ile Fieldcatalog Merge yazıyor. Direkt buraya gel dedim. Breakpoint'imi koydum. Ve burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Program name alanı boş. Yani callback programı ben veremiyorum dışarıdan. Sadece burada vermiş olduğum table name'imi görüyorum. F5 dedim. F6 dedim. F6 dedim. F5 dedim. Gördüğünüz gibi burada hataya düşüyor. Hataya düşmesinin sebebine bakıyorum şöyle. Ya benim structure'ımı doldurmam lazım ki bu biraz önce kullandığımız versiyonumuz. Biz zaten şu an structure'lı değil, diğer yapıda kullanmaya çalışıyoruz. Yani şu table name'in dolu olduğu yapıyla. Ama table name doluysa benim programımın da dolu olması lazım. Yani buradaki şu an equal 0, yani equal space olduğu için bu if'e girmiş oldu. Eğer ben bunu da verebilmiş olsaydım bu şuradaki koşul uymayacağı için içeriye girmeyecekti. Yani benim mesajımı vermeyecek. Bu if bloğun içine girmeyecekti. Ama ben callback programımı veremiyorum. Benim zaten fonksiyonda bir parametre yok. Dolayısıyla ben table name'i doldursam da ben bu table name üzerinden field catalog oluşturamıyorum. Bana hataya düşüyor. F8 dedim. Zaten field catalog olmadığı için benim ALV'mi de ekrana basamadı. Değiştire tekrar giriyorum. Field kataloğumu oluşturduğum yere geldim. Ne dedik? Bunda dolayısıyla ben internal table name'i doldurarak kullanamayacağım. Bunu eski yapıya çeviriyorum hemen. Program çalışır bir vaziyette kalsın. Şurayı da eski haline çevirmek istiyorum. Aktif et dedim. Aktif olmayan her şeyi seç dedim. Çalıştıralım. Şu an hatalı yaptığım bir şey var mı? Evet. Programımızı çalışır bir vaziyette tekrar çekmiş olduk. Umarım eğitim faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.